Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Güzel bir atamayla karşınızdayız. Danıştay Başkanlığı tüm lisans, ön lisans ve lise mezunlarının başvuru yapabileceği K P S S altmış puanla altmış yedi memur alımı yapacaktır. Bu videomuzda da kadro dağılımından, başvuru şartlarından ve başvuru nereden nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Öncelikle başvurulardan bahsedelim. Başvurular kariyer kapısından e-devlet giriş yapılarak online olacaktır ve başvurular yirmi altı Aralık'ta başlayacak ve dört Ocak saat yirmi üç elli dokuzda sona erecektir. Alımların tamamı Ankara'ya yapılacaktır ve mülakat vardır. Hemen kadro dağılımından bahsedelim arkadaşlar. yirmi tane zabıt katibi, bir tane mübaşir, bir tane programcı, yirmi iki tane temizlik görevlisi, on üç tane şoför, dört tane garson ve son olarak da altı tane aşçı alınacak. Bu saydığımız kadroların tamamına tüm lise, ön lisans ve lisans mezunları bölüm fark etmeksizin başvuru yapabilirler. Sadece belirli sertifikalar istenmektedir. Bazı bölümlerden ise bu sertifikalar istenmemektedir. İlan ilk yorumdadır. Oradan sertifikalara ve bölümlere bakabilirsiniz. Dediğimiz gibi tüm lise, ön lisans ve lisans mezunları başvuru yapabileceklerdir. Son olarak ise kısaca başvuru şartlarından bahsedelim. Katiplik, mübaşirlik ve programcı kadrosu için K P S S'den en az yetmiş ve üzeri alanlar başvuru yapabilir. Diğer kadrolar için en az altmış ve üzeri almanız gerekmektedir. Mülakat vardır. Katiplikte yirmi katı aday, şoförlükte on katı aday, diğer tüm kadrolarda ise başvuru yapan tüm adaylar uygulama sınavına alınacaklar. Ayrıca şoförlük kadrosunda D ehliyet istenmektedir. otuz beş yaş sınırı bulunmaktadır. otuz beş yaşınızı tamamlamamış olmanız gerekmektedir. Başvuru linki de ilk yorumdadır. Oradan başvuru yapabilirsiniz. Ayrıca detaylara da bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Dediğimiz gibi başvuru linki ilk yorumdadır. Oradan başvuru yapabilirsiniz. Ayrıca atamalardan haberdar olmak için Rehber Hocam YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.